Nereden İzmir'e gittim, şu zalim gurbetten 3 sene attım. Dosta ben bu canı sana bir yere sattım, benim derdim karana sevde federim. Her nereye gitsem de hayat pahalı, 3 sene salmadı dana Ali yakalı. Zavallın artmış da kara sakalı, nelemede bulduğunu beni federim. Evladın öleninde tutmaz dizlerin, ağlayan ağlaya bana görmez gözleri. Yalan derde şu halilin sözleri, kara sözde veren etti federim. Bir oğlun vardan o sana yeter, her ne zaman olsa dana yerimi tutar. Ben ölürsem bizim kötüne bana atar, gelinini de çıkarırlar federim. Bir oğlun var da bir nikah atsan, küçücük evini de katsan. Yakıp sizin evde sen bize yatsan, öldüğümüze kimseye duymaz federim. Vilayetim Yozgat'tan varsan köyü, ne bir emmim var dana ne de bir danayım. Kesildi silahdan ekmeğim suyum, ben bugün ölürüm de gitme federim. Bir zaman güleştim de çok yiğit yıktım, askere gidince de beni çıktım. Günaman ehbaplardan canımdan bıktım, künyemi şu bedeni yıktır federim. Selam söyle Mahnur'a gelmesin, paşalının hiç hallerinden sormanasın. Bayramlardan eline dene kına vurmanasın, bir zaman yasını dana çekip ederim. İstanbul'a vardık sabah yakını, doktorlardan sakını sakını. Gele gele yıran ağıttı yakınını, allı gelin neden kaldı federim. İstanbul doktoru Yozgat'a yollar, acep ne olacak şu benim haller. Elimize geliyor dana tuttuğumuz danalar, hiç güvencimiz kalmaz federim. Halil Koçak.